Günlükleri programımızın bugünkü konu da şu anda Manisa Futbol Kulübü forması giyen Gümüşhanespor'da da kaptanlık yapan Salih Zafer Kurşunlu olacak. Kendisinin gelmesini bekliyoruz. Geldi kendisi de. Selamun Aleyküm abi, hoş geldin.
Aleykümselam. Hayırlı, hayırlı akşamlar kardeş. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar, nasılsın abi?
İyi, iyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
İyi, biz de ilk iftarımızı yaptık işte. Öyle
Allah kabul etsin inşallah.
amin. Evlerdeyiz. Böyle sohbet, muhabbet içinde geçirelim. Faaliyet olsun diye yapıyoruz.
Aynen aynen. Güzel yapmışsın ya.
Hoş geldin abi. Başlayalım hemen programa istiyorsan.
Başlayalım kardeşim aynen.
Ee, Covid on dokuz e, koronavirüsü sebebiyle herkes evlerde karantinada. S- senin karantina günlerin nasıl geçiyor?
Valla e, karantina günlerim evde geçiyor benim de tabii. Arada işte bir arkadaşımızın stüdyosu var. Oraya gidiyorum çalışmaya. E, onun dışında eve geliyorum. Evle çalışma arasında. Arada evde çalışıyorum. Çocuklarla vakit geçiriyoruz. Onların ödevleri oluyor. Yardım ediyoruz. Eşimize yardım ediyoruz. Yakında yemek yapmayı öğreneceğim herhalde bu gidişle ya. Oraya doğru gidiyor. <laughs>
Yani çoğu Türk erkeği öğrenecek. Aslında yani bu karantina süreci bazı şeylerin başlangıcı olacak gibime.
Aynen. Tabii tabii tabii. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Evet. Karantina günlerinde önerebileceğim film, dizi, kitap var mı?
Ya valla e, bu genelde şeyleri izlemeye çalışıyorum ya. Bu e, Borussia Dortmund'un bir belgeseli vardı. Genelde futbola yönelik belgeseller var. İşte Sergio Ramos'un bir belgeseli çıkmış. Ona, onu izledim. E, film izliyorum çocuklarla, eşimle birlikte. Onlara uygun, kendimize uygun. E, önerebileceğim e, aksiyon filmlerini çok seviyorum. Yani e, genelde eskileri izliyorum. Tekrar tekrar. Yeni film izledim mi? Şeyi izledim mesela. Daha yeni izledim tabii o eski film de. Bu yedinci Koğuştaki Mucize var ya. Onu, onu, onu yeni izledim.
Evet abi.
Yeni izleme fırsatı buldum. Valla yani
Güzel film, bayağı duygusal yani.
çok çok çok. Valla kırıp geçirdi beni ya.
Evet. Ben de şey öneririm dizi olarak. Hmm, Kenan İmirzalıoğlu oynuyor. Alef dizisi. O da çok.
Alef, evet evet aynen. Ben de izlemek istiyorum onu. Geçen eşime de söyledim. İzleyelim başlayalım falan diye. Olabilir yani.
Ben de onu öneririm. Covid'in futbol dünyasına yansıması nasıl? Ee, hangi kararlar verilmeli?
Ya
Kalan maçlar var çünkü.
Evet, aynen öyle. Ya valla tabii herkes yani bütün futbol kulüplerine dünyada görüyoruz yani her gün haber izliyoruz. Çok e, zararı oldu yani maddi manevi. Ee, inşallah tez zamanda valla atlatırız diyorum ya. Bugün de herhalde federasyon şey Kulüpler Birliği Başkanı herhalde açıklama yapmış. on iki, on üç, on dört Haziran'da başlatmayı düşünüyoruz.
Evet, kulüpler
yirmi altı Temmuz'da bitirmeyi düşünüyoruz diye ama e, buna karşılık herhalde bizim federasyonumuz da bir cevap verir diye düşünüyorum haftaya. Tahminim yani.
evet.
Ee,
Yani, yani insanla e, siz sağ içindekilerin sağlığı daha önemli. Onu alın.
kesinlikle.
İnşallah yani her şey düzel.
Yani inşallah tez zamanda atlatırız da yani e, bir an önce yani insanlar da sağlığına kavuşur. Şu belayı, virüsü bir an önce atlatıp insanlar da eski hayatına döner inşallah. Yani tabii öncelikle sağlık önemli olan yani zaten. E, ondan sonra e, şey, keyfi durumlar, iş, güç.
Biz de evet, İnşallah e, güzel olduğu zaman maçlarda sıkıntısız devam eder.
Tabii inşallah kesinlikle.
E, Covid süreci için bizi izleyenlere ne tavsiyelerde bulunabilirsiniz?
Anlamadım pardon. Kardeşim sesin gelmedi.
E, bu süreçte bizi şu anda izleyenlere ne tavsiyelerde bulunabilirsiniz Covid süreciyle ilgili?
Covid süreciyle ilgili tabii devletimiz her gün zaten bas bas televizyonlarda bağırıyor yani önlemlerinizi alın diye, evde, evde kalın, evde çıkmayın. Yani çıkıyorsak da dediği gibi e, ilgili yetkili kişilerin maskesiz dışarı çıkmayalım. Yani olabildiğince ellerimizi dezenfekte etmeye çalışalım. Yani korunalım yani. En önemlisi de evde izole olmak bence. Yani zorunlu kaldığımız süreçte de eldiven maske kullanmamız gerekiyor gibi görünüyor yani şu süreçte.
Evet abi, geçelim istersen futbol tarafına.
Geçelim vallahi ya. Futbolu özledik ya.
Futbol kariyerin nasıl başladı?
Vallahi futbol kariyerim, e, yani profesyonel hayatımı soruyorsan profesyonel hayatım Antalyaspor'da başladı. Ondan öncesi de vardı. yedi yaşında yaz okuluna gitmeyle başladı. Ondan öncesine dönersek. Ailemin desteği çoktu bende. Sağ olsunlar. Allah razı olsun. altı yedi yaşında tabii yaz okuluyla başlayarak amatör kulüplere giderek orasını kısa olarak geçiyorum. Ama profesyonel e, hayatım Antalyaspor'la başladı. on sekiz yaşında Antalyaspor'da profesyonel oldum. Yılmaz Vural profesyonel yaptı beni. Ondan sonra başladı profesyonel futbol hayatım.
Evet.
Ee, kariyerinizde çalıştığınız en iyi teknik direktör.
Ee, bu soruyu soracağını biliyordum. Yani tahmin ettim. Ee, ya aslında bir, bir tane yok ya. iki üç tane var. Onları söyleyebilirim. Bir tanesi Mehmet Altıparmak. Gümüşhane'de çalıştım, bilirsin sen de. Yani kısa sürede olsa.
Evet.
Ee, Tarık Daşgün.
Çok iyi hocaydı. Keşke daha uzun çalışabilseydik bu.
Keşke, ben de isterdim. Aynen öyle. Ee, Tarık Hoca'ydı, Tarık Daşgün. Bir de e, Mustafa Çapanoğlu diyebilirim yani. Bir tane yok benim için.
Evet.
Yani tek diyemem yani. Diğer hocalarımızın da katkısı oldu çok bana. E, ama tabii herkesin bir şeyi var yani. Şekli, şemali, oyun felsefesi olsun, şeyi çalıştırması, antrenman bilgisi bakımından. Yani bana yakın olan hocalar bunlar da açıkçası.
Evet. Kariyerin boyunca oynadığın en yetenekli futbolcu.
E, valla kariyerim boyunca oynadığım en yetenekli futbolcu herhalde Dilaver Güçlü'dür ya, yerli futbolcu olarak. Benim için Dilaver Güçlü'dür. <laughs> En yetenekli futbolcu.
Evet. Dilaver abinin füzeleri zaten efsaneydi.
Tabii tabii. Adam, hani adamın içinden geçme tabiri vardır ya. Yani o e, Dilaver Güçlü'de canlanıyor, birleşiyor bence.
Evet. Oynadığın en iyi stat ve en baskılı taraftar grubu.
Vallahi oynadığım en iyi stat e, yine Gümüşhanespor'la final, e, Erzurum'la final oynadığımız Vodafone Arena stadı bence. En etkileyici stat oraydı. Yani hala unutamıyorum. Mesela Kayseri Kadir Has'ta da oynadık ama tabii Vodafone Arena'nın atmosferi bambaşkaydı gerçekten. E, bir de en baskılı herhalde e, bu yılki oynadığımda yanlış hatırlamıyorsam Samsunspor maçında yirmi yirmi beş bin kişi vardı. Yani birbirimizi duyamıyorduk arkadaşlarımızla birlikte. Yanımızdakine ses e, duyuramıyorduk yani. O maçtır.
Evet. Futbol kariyerinde en iyi anlaştığın oyuncular. Anlaştığın en iyi oyuncu.
Bu anlaştığım en iyi stoper bizim Mehmet Cansın Çiçek olmuştur Gümüşhanespor'da. Ee, Çankırı Spor'da da çok şey öğrendiğim bir tane Metin abimiz vardı. Metin Özçınar diye stoper yanımda oynuyordu benim. iki bin sekiz iki bin dokuz sezon yanlış hatırlamıyorsam. Tabii şimdi futbola bıraktı. O zaman otuz beş yaşındaydı yan yana oynarken, oynarken. Ben de yirmi yaşındaydım daha. Biri Metin abidir, biri de e, Mehmet Cansın'dır.
Evet. Kariyerinde unutamadığım maçlar.
Kariyerimde unutamadığım maçlar yine Gümüşhane'de. Ya Gümüşhane'yi zaten söylemeye gerek yok sana. Benim hayatımın dörtte biri, üçte biri orada geçti diyebilirim yani. E, maçlara gelince de tabii finalleri unutmak elde değil. E, Bandırma maçı olsun, Erzurum maçı. Yani bir tane değil yani. Anladın mı? Ondan dolayı aslında mesela şampiyonluğu kaçırdığımız son sezon Altay maçı da öyle. Oynamadım ben o maçta ama e, onlar diyebilirim.
Evet abi. Bazen olmayınca da olmuyor. <laughs>
Ya olmuyor ya, hiç sorma ya. Vallahi yani e, bilmiyorum, ben beş kere playoff oynadım. iki üç tane final var. Vallahi hayatımda bakalım e, yani kısmet değilmiş ya. Üç tanesi yani final sayarsak son sezondaki Altay maçında final niteliğindeydi. Sonuçta bir puan alsan şampiyon oluyordun o maç. İki tane playoff finali, bir tane de e, lig finali diyelim. Üç tane final kaybettim Gümüşhane'de.
Evet abi, inşallah e, sen kendi adına şansını bu sene kırarsın diye.
İnşallah vallahi inşallah ya, uğraşıyoruz işte kırmak için ya.
Gümüşhanespor'a geçelim abi. Gümüşhanespor ile yolları nasıl kesişti?
Gümüşhanespor'la yollarım şöyle kesişti. Ee, bir tane menajer abimiz vardı. Tarık Özarslan diye. Ee, tabii İdris Başkanımızın da emeği çoktur bunda. İdris Çimen Başkanımızın. İdris Çimen'le birlikte e, Tarık abimiz vardı menajer. Onlar sayesinde Gümüşhanespor'la anlaştım ben. E, o zaman Manavgat Evrenseki'de oynuyordu üçüncü ligde. E, onlar sayesinde geldim. Gümüşhanespor'a transfer oldum.
Evet. Gümüşhane şehri ve Gümüşhane halkı için düşüncelerin.
E, şu kelimeyi unutamıyorum Gümüşhane'nin girişinde. Gümüşkent'in altın kalpli insanları mıydı? Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet. Altın, Gümüşhane altın insanları.
Ya evet, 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 aynen. Gümüşşehir'in altın yürekli insanları diye. O yani bilmiyorum, benim için Gümüşhane insanı için de herhalde bu söz yeterli olur. Gerçekten çok iyi insanlar, çok iyi dostluklar edinerek ayrıldım ben Gümüşhane'den. Gümüşhane'nin yeri yani eşimle de hep konuşuruz ya böyle iki haftada bir, iki haftada bir kesin Gümüşhane konusu denk gelir yani muhabbetlerimize. Yani, yani Gümüşhane benim için farklı ya. Öyle söyleyeyim sana. Çok yani çok değerli futbol hayatımdaki yeri.
Evet abi. Abi senin Gümüşhanespor'dayken Kahramanmaraşspor'a attığın bir gol var.
<laughs> Evet. Aynen.
Abi o gol yani benim bir arkadaşım var üniversitede. O şeyle e, Gümüşhane'de değil ama beni ziyarete gelmişti.
Evet.
O maça gelmişti.
Evet.
Onu sorar mısın özellikle dedi.
Ya ben ben belki o maç e, şu an otuz iki, otuz iki yaşına gireceğim. Yani hayatımda attığım en iyi gol diyebilirim ya. Yani var gollerim ama e, yani sıradan goller diyebiliriz açıkçası. Ama o attığım gol yani
Günümüz olarak mükemmel abi. İki tane öyle gol var.
tabii tabii.
Biri seninki, diğeri Servet'in Trabzonspor'a attığı gol.
Evet, evet, doğrudur, olabilir yani. Yani tabii stoper bölgesinde oynayan oyunculara bakarsak yani gerçekten ben de güzel bir gol olduğunu düşünüyorum gerçekten ya. Yani nasip oldu, attık.
Evet.
Ee, geçelim ama Gümüşhanespor iki sene üst üste final oynadı ama finallerde de gülemedi. Takımın o zamanki kaptanı olarak so- sonu niye ge- gelemedi? Eksik bir şeyler mi vardı diye sormuş arkadaş.
Ya eksik bir şeyler miden çok yani bilmiyorum, konsantrasyon eksikliğimiz, aslında konsantrasyon eksikliğimiz de yoktu. Mesela ilk yıldan bahsedersek son anda, hatırlıyor musun bilmiyorum, bu Bandırma ile final oynadığımız yıl e, son anda playoff'a kalmıştık hatırlıyorsan. İnegöl e, mağlup olmuştu herhalde yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. yedi sekiz sonuç birden gerçekleşecekti. E, on gerçekleşmişti.
Aynen öyle.
Biz son anda playoff'a kalmıştık.
Aynen öyle. Ee, sonunda da yani bilmiyorum ama şanssızlık herhalde. Aslında Bandırma maçında iyi oynayan taraf bizdik ama Bandırma kazandı. E, tabii pozisyonlar da bulduk, kaçırdık. Ya öyle final maçlarında bulduğum pozisyonları atamayınca e, sonu gelmiyor ya. Yani biraz nasip, biraz kısmet.
Erzurum, Erzurum maçında da kötü oynamadık aslında.
Ya ilk yarı özellikle. İlk yarı kötü oynamadık. E, goller kaçırdık hatırlıyorsan. iki üç tane net pozisyonumuz vardı. Ama ikinci yarı sanki takıma sihirli değnek değdi. Değişti bir anda her şey. Tam tersine döndü.
Kaleci Hasan da iyiydi o maç.
Bilmiyorum, olmadı yani.
Bayağı çıkarttı da bizim kaleci.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani nasip değilmiş diyorum ya. Vardı üzerimizde bir şey ama bilmiyorum ya yani. Çok ilginç ya. Olmadı yani. Ya. Çok isterdim olmasın. O kadar emek vardı. Emek verildi. Nasip değilmiş diyelim.
İnşallah bir gün olur abi.
İnşallah olur kardeşim ya vallahi.
Son iki yıldır Gümüşhanespor'un yönetimsel olarak kötü gidişi var. Sürekli yönetimler değişiyor. Kulüp kötü noktalarda. Bu kulüpte forma giymiş ve kaptanlık yapmış bir futbolcu olarak bunun sebebi nedir diye sormuş bir arkadaşımız.
Ya sebebini bilmiyorum aslında ama yani üzülüyorum gerçekten. Yani, yani Gümüşhanespor dört yıl ekmeğini yemiş bir futbolcu olarak insan üzülmüyor değil. Dediğim gibi yani bu muhabbetleri de konuşuyorum. Eşimle dedim ya, iki haftada bir muhabbeti dönüyor. Futboldan da konuşuyoruz eşimle beraber evde. Yemekte olsun, sohbet ederken. Yani gerçekten çok üzülüyoruz. Yani, yani insan dört yıl ekmek yedi kulübün bu duruma düşmesi yani çok can sıkıcı bir durum. Yani çok kötü bir durum yani. İster ki daha üstlerde olsun. Yani ki bizim özellikle son sezon kaçırdığımız şampiyonlukta bir üst lige çıkabilseydik her şey çok daha farklı olurdu Gümüşhanespor için bence açıkçası. Ha, yönetimsel bazdan da bilemiyorum ya. İşi e, bilen kişi sayısı az bence ya. Yani Gümüşhane'de e, futbolla futbolla alakalı yani yönetim bazında az diye düşünüyorum yani. Belirli kişiler var.
Tahminimce öyle yani. Ben de dört yıl oynadım biliyorum. Orada içindeydim yani. Hem yönetimin içinde değildik ama görüyorduk bazı. Gümüşhane küçük şehir. İnsanlarla çıkıp, esnafla çıkıp konuşuyorduk. Bilmiyorum ya. E, az kişi olmasından dolayı kaynaklanıyor ya futbol. Aslında futbola ilgi alaka bizim zamanımızda oynadığımız sezon içerisinde de iyiydi ama yönetim bazında bence e, az sayı, yani az kişi sayısı var. Top, yani futbolu bilen.
Evet. Ee, sizin zamanınızda tribünler güzeldi. Taraftarı da son iki senedir küstürdüler abi biraz.
Evet, evet, evet. Takip ediyorum ya. Takip etmemezlik olur mu? Dört sezon geçirmiş insan e, ister istemez takip ediyorum ya sosyal medyada.
Evet. Ee, Gümüşhanespor düzelirse, düzgün bir yapıya kavuşursa, yeniden Gümüşhanespor'a teklif yapılırsa kabul eder misin?
Ederim. Düşünmeden ederim kardeşim.
Gü- Gümüşhane'de yaşadığın anılar varsa, çok özel değilse bizimle paylaşabilir misin?
Yani Gümüşhane'de yaşadığım anılar e, ya bir anım ya var tabii de şimdi nasıl bir anı diyorsun mesela, nasıl bir anı anlatayım sana? Mesela korktuğum bir anım var. Arabayla kaydığım bir anım var mesela. Ben o TOKİ evlerinde oturuyordum. TOKİ iki evlerinde. Bilirsin orayı.
Evet.
Yani arabanın kayması var. İçinde de çocuklarım var. Eşim var. Yani o korkuyu anlatamam ya sana. Yani aşağısı uçurum bir yerden sonra. Araba kaydı, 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 kaydı. Ee, sağ tarafımda bir tane eski dökük bir ev vardı yanlış hatırlamıyorsam. Oranın böyle e, hafif e, kavisli bir çukur oluşmuş sağ tarafında evin önünde. Direksiyon hakimiyeti de kayboldu. Yani yavaş yavaş hani derler ya motor freniyle inersin yokuştan. Bilirsin az çok araba kullanıyorsan. Ee, giderken araba altından kaymaya başladı altımdan. Ee, acayip bir şekilde yani uçurumdan uçuyorduk. O kavise takılıp çukura takıldı araba. Sert bir şekilde yani. Bayağı da sarsıldık. O zaman inanılmaz korkmuştum. Öyle bir anım var, unutamıyorum yani. Tabii daha güzel anılarım var futbolla ilgili. Yaşadığımız anılar var. Playoff, playoff'ta finale kalma anılarım bambaşka. Mesela Keçiören Gücü maçı var. Bir stat aşağı indi yani direkt. Keçiören'i sonra hatırlıyorsun, bilmiyorum maçta var mıydın?
Evet, hatırlıyorum.
Güzel anı olarak
Yok abi. Ama arkadaşlarımın çoğu gitmiştir. Ben üniversitedeydim. Ara Erzincan'da okurken ama kalbimiz oradaydı tabii.
yani stadın e, yani taraftarın aşağı inmesi beni inanılmaz etkilemişti yani. Yani, yani stat kaç, üç bin kişilik mi bizim stat? dört bin kişilik mi Gümüşhane stadı?
Yani aşağı yukarı.
Aa, sanki aşağı inen on beş yirmi bin kişiydi böyle sahanın her tarafının dolu olması falan o sevinç. Ee, Bandırma ile finale geldiğimiz yani yıldan bahsediyorum. Keçiören Gücü'nü yenip finale kaldığımız maç kendi sahamızda yarı final maçıydı. O maç güzel anım diyebilirim yani hatırladıklarımdan biri. Vardır daha ama ilk aklıma gelenler bunlar.
Evet abi. Süper Lig'de beğendiğin yerli ve yabancı futbolcular.
Süper Lig'de e, yerli olarak beğendiğim futbolcu kimi söyleyebilirim? E, şu an için. Yabancı futbolcu söyleyeyim ilk önce sana. Şu an Trabzonspor'un santraforu var, Sörloth.
Evet, ben de beğendim.
Alexander Sörloth. Yani ben hiç o kadar beklemiyordum performans ama beni inanılmaz yanılttı. O Alexander Sörloth biri. E, yerli futbolculardan da hmm, kimi söyleyebilirim? E, kendim Galatasaraylıyım ama <laughs> Galatasaray'da da yerli futbolcu oynamıyor. Öyle bir durum var.
Emre'ye söyleyebilirsin.
Nasıl?
Emre Akbaba'ya söyleyebilirsin. Ha.
Aynen, aynen. Bir Emre Akbaba oynuyor son zamanlarda dediğin gibi. Vallahi yerli futbolcu aklıma gelmiyor şu an için ya. Açıkçası kim diyebilirim ki? Yani aklımda kalan, yani en kendi aramızda da konuşuyoruz arkadaşlarla beraber böyle ya özellikle yabancı futbol ilgimi çeken Alexander Sörloth oldu bu sezon benim için yani. Onun dışında
Yerli de, yerli de Sivas'taki Mert Hakan var.
evet, Mert Hakan'la Emre Kılınç olabilir dediğim gibi.
O var.
Onlar bayağı yükselişteler dediğim gibi performans olarak.
Evet.
Aynen, iyi hatırlattın.
Evet. Bizi Gümüşhane'den takip edenlere bir mesaj iletebilir mi?
Ya valla şöyle yine futboldan olacak ama inşallah Gümüşhanespor'u yani bir an önce e, el birliğiyle inşallah yani en kısa zamanda bir yerlere getirirler ya. Yani üzülüyorum bulunduğu duruma Gümüşhanespor'un şu anki. Ee, inşallah yani en kısa zamanda el birliği yaparak bir şekilde ikinci ligde kalmasını sağlayarak ondan sonra da daha üst liglere sıçramasını isterim ya Gümüşhanespor'un. Hak ediyor yani. Ne kadar küçük bir şehir olsa da gerçekten hak ediyor yani.
Teşekkür ederiz abi. Beraber oynadığın en iyi on bire geçelim.
Beraber oynadığım en iyi on bir, evet. Beraber oynadığım en iyi on bir. Kimi söyleyebilirim? Ee, valla benim zamanımda Gümüşhanespor'da şey, bizim tabii ki de çok iyi performans sergiledi yani. Hasan Hüseyin Akanay diyebilirim kalede. Hasan'ı yazarım herhalde. Zaten en çok da herhalde kim vardı bizde başka? Hasan abi vardı. Sonra Yusuf geldi. Ama en çok Hasan oynadı bizim. Hasan diyebilirim. Hasan çok iyiydi Gümüşhanespor'da.
Evet.
Sağ beke oynadığım Caner Arıcı diyebilirim.
Caner gerçekten iyi sağ bek. Osmanlı Spor'dan takım arkadaşım. Kısa bir süre bulundum Osmanlı Spor'da. Ee, yaşına rağmen bence. Şimdi Samsunspor'da zaten karşılıklı rakipte olduk bu yıl. Sağ beke Caner Arıcı derdim. Stopere Mehmet Cansın derdim. Yine bahsettiğim gibi eskilerden bilmiyorum kabul eder misin? Ee, Metin abi derdim. Metin Özçınar stopere. Sol beke şimdi e, takım arkadaşım olan Erhan Kara'yı yazarım. Ya kendisi ya gerçekten çok iyi sol bek yani. Çok kaliteli bir sol bek. E, bence Süper Lig'i görür diye tahmin ediyorum yani Erhan için. E, sistemsel olarak gidersek on bire orta sahada mesela dört iki üç bir tarzı yerleştirirsem çift ön libero'da mesela bizim takım arkadaşım var yine. Oğuz Kocabal gerçekten iyi bir ön libero. Ee, onun dışında bizim e, Halil abi vardı. Halil Karataş. Bizde de oynadı. Bilmiyorum bilir misin?
Sezon hangi sezon acaba?
Hangi sezondu? iki bin on altı iki bin on yedi sezonu olabilir. Fatih Hoca'nın, Fatih Akil'in olduğu sezonda herhalde yanlış hatırlamıyorsam.
Hatırlayamadım ama bakarım.
Hatay'dan geldi Halil Karataş. Olması lazım.
Anımsayamadım şu anda da yayından sonra bakarım.
Aynen. Halil abi yazardım ön libero.
Anladım.
O da gerçekten hem sağ ayağını hem sol ayağını raket gibi kullanan bir futbolcuydu. Şimdi Bal Ligi'nde oynuyor mu bilmiyorum. Bir o da kırk yaşında var herhalde tahminim. on numaraya Tita'yı yazardım. Hiç düşünmeden. Ee, sağ açığa Tavşanlı'dan takım arkadaşım. Şimdi Adana Demir'de oynuyor. Mehmet Hakyüz'ü yazardım. Sol açığa Dilaver'i yazardım. Santrafor'u da beraber oynadığım performans olarak en iyi kim var? Bizim yani fazla oynamadım ama karşılıklı çok oynadım. Bizim takım arkadaşım şu an Sinan Kurumuş diyebilirim. Ama oynayan, oynadığım zaman Gümüşhanespor'dan dersen, kimi yazan dersen Ali Özgün'ü yazardım herhalde.
Tartışmasız abi. İkinci ligin en iyi oyuncusuydu.
Aynen. Abi o bizim zamanımızda inanılmaz performans sergilemiş. Kendini de yani takip etmişimdir. Her gelen gol oluyordu. Her gelen gol oluyordu yani. Karşı rakip kaleye.
Zaten birinci ligde oynuyor. İnşallah daha üst noktalara da ulaşır.
Aynen. Şu an takımımızda bulunan şey de bizim Sinan var. Sinan kaliteli santrafor. Yani ikinci ligin en iyi santraforlarından biri. Zaten Ali Özgün Menemen'de oynuyor şimdi birinci ligde. Yani benim ben genelde zaten ikinci lig ve üçüncü lig takımlarını oynadım. Birinci ligde üç maçım var herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Ondan dolayı bu on biri söyleyebilirim sana.
Evet abi, teşekkür ederiz. Benim sorularım ve e, arkadaşlardan gelen soruları sordum. Son bölümde de serbest kürsü yapalım. Bir de kanalımız hakkında senden yorum alıp seni de fazla yormadan programı bitirelim.
Ah, vallahi kanalın hakkı ilk önce hayırlı uğurlu olsun. Bilmiyorum ne zaman kurdum. Yani çok güzel olmuş gerçekten. Tabii bu e, karantina günlükleri de yani sizin gibi yayıncı arkadaşlara bence çok güzel bir durum oldu yani bizimle söyleşi bakımından futbolcular için de sizin için de. Teşekkür ediyorum canlı yayında çağırdığın için beni. Sağ olasın ya gerçekten yani.
Ben, ben teşekkür ederim abi katıldığın için. Bizim format aslında abi Süper Lig maçlarını değerlendirme formatıydı. Ama bu süreç gecikince böyle bir format geliştirdik yani.
Evet evet aynen çok iyi olmuş bence ya gerçekten. Sağ ol yani teşekkür ediyorum beni davet ettiğin için. Gümüşhaneli arkadaşlarımıza da Gümüşhaneli abilerimize de e, buradan selamlarımı iletiyorum. E, Gümüşhane her zaman kalbimde.
Sen de kalbimizdesin abi. Biz de sana ailene selamlar iletiyoruz. İyi akşamlar.
Çok, çok sağ ol. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere tekrar. Sağ olasın.